Reklamlarda görüyorsunuz işte yemek sepeti kapında, işte Getir kapında vesaire, Trendyol falan filan diyor. Siz zannediyor musunuz bu sipariş portalları firmaları denetliyor? Yemek sepetinde merdiven altında ya da işte diğer farklı firmalarda ruhsatı dahi olmayan esnaflar var. Bakıyorsunuz güler yüzlü bir kurye kapınızı çalıyor falan filan getiriyor böyle. Reklamlardaki görüntü bu şekilde. İşin özünde böyle bir görüntü yok. Gerçekten denetlenmeyen çok saçma bir süreç var. Bu yemek sepeti, Getir, Trendyol gibi sipariş portallarındaki açılan dükkanların birçoğunun ruhsatı yok. Merdiven altı işletmeler buralarda sayfalar açıp para kazanıyorlar. Kendi kuryelerini dahi denetleme mekanizmasından uzaklar. Online bunlar süreçleri ilerletiyorlar. Sipariş sistemine dahil olan kurye kendisi gibi X kişileri orada kurye olarak çalıştırıyor. Belki de sabıkalı, aranan, taranan isimler işte A kişisi üstünden kurye olarak sisteme dahil edilmiş ama A kişisi değil B kişisi kapınıza geliyor, size sipariş teslim ediyor. Kendi kontrollerini de online yaparak bir kazanın içerisine doğruyu da yanlışı da eksiği de artıyı da yüklemişler. Karavana şekilde iş gidiyor. Ne, nasıl gitti belli değil. Birçok kurye denetime tabi değil. Ciddi bir devlet denetimine ihtiyaç var.